Yani sınavdan çıktınız mesela şöyle oluyor.
Hocam sola
Sınavdan çıkıyoruz bazen hani öğrencilik yıllarımızda. Yaptım bütün soruları. Ee, yani iyi gelir. İçten içe diyorsun ki yüz gelir. Arkadaşlar soruyor nasıl? İyi geçti. Ya nasıl iyi geçti ne demek? Biraz daha soruyorlar. Yani ne bileyim yani yaptım hepsini ama bilmiyorum artık. Şimdi bu korku hali, yani ben bildiğim kadarıyla benim açımdan resim böyle gözüküyor. Ama e, şimdi belki hata yapmışımdır. Ondan sonra e, belki yanlış yapmışımdır. Dolayısıyla öyle olmayabilir. Bundan önce tecrübelerimiz olmuştur. Hani ilk giriyor çıkıyor yüz bir alacağım diyor, geliyor altmış veya kırk. Çocuk bunu yaşaya yaşaya anlıyor ki bu algına çok güvenme, öyle yaptım bittim. Hatta bunu e, ben öğrencilik yıllarımda iyi öğrenince sınavdan çıkmazdım. Çünkü ta şuradan kapıya çıkacağım, üç beş arkadaş konuşurken bir soru gidecek. Yapma ya, o soruda girişte onu mu soruyordu bilmem ne. Dolayısıyla dikkatle böyle soruları tekrar tekrar okur, gözden kaçırın bir şey olmasın diye. Neyimi artırdı benim? Özenimi artırdı, dikkatimi artırdı. Yani o zaman İbn Hibban da diyor ki, e, durumumuzu garanti bellemeyerek, ibadetlerimizi garanti bellemeyerek, daha fazla dikkatimize yoğunlaşarak, niyetimize yoğunlaşarak Cenab-ı Hakk'ın karşısında daha mütevazi bir duruş üzere olmayı aslında bize Resulullah öğretti. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın gayb ilmi bizde olmayan bir ilim. Dolayısıyla hangi kimse olursa olsun onun e, Cenab-ı Hak katındaki e, durumunu o hükmü verdiğinde e, bilmiş ve duymuş olacağız.